Hayalet ekran çalışmamızdan bir videomuz daha sizlerle. Şimdi sistemimizi başlatalım. Ekranımız açılacak.
Hoş geldiniz. Aracı çalıştırmak için lütfen frene basarak start stop butonuna basınız.
Evet, şimdi ekranımız geldi. Aracımızı bir çalıştıralım.
Lütfen can güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız. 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 Lütfen can güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Evet, emniyet kemerlerimizi taktık.
Motor arıza ışığınız yanmıştır. Arıza kodunu ekrana gönderilmiştir. Lütfen kontrol ediniz.
Burada motorumuzda iki adet arıza olduğu mevcut. Burada da arıza kodları var. Tabii biz bunları e, biliyoruz ama direkt ekrana yazdırmak istemedik. Sadece arıza kodunu yazdırdık ki e, araç sahibi yetkili servise gidip burada aracını kontrol ettirebilsin. El frenimiz çekili olduğu gösteriyor. El frenimizi indirdiğimizde aynen bu şekilde, el frenimizi çektiğimizde yine el freni ışığımız e, yanıyor. Burada yine devrimiz, hızımız, e, şu anki mevcut e, yakıt durumumuz yirmi litre. Ortalama şehir dışı tüketim, şehir içi tüketim, motor suyu sıcaklığı derece olarak burada da yine ibreli olarak gözüküyor. Burada mevcut yakıtımız aynı bu şekilde litre bazında da gösteriyor. Ee, şu anda yeni e, eklediğimiz, test için yeni eklediğimiz e, arızaları, arıza ışıklarımızı e, yükledik. Aynı zamanda tabi burada sesli uyarılar da veriyor. Şu anda sol kapının açık olduğu, sol ön kapının. Şu anda kapımız kapandı. Şimdi mesela bir arıza verdireceğiz aracımıza. Burada ekranımızda da e, arızanın kaynağını görebileceğiz.
Şu anda sol far, sol sinyal, sol sinyal arızası verdiriyoruz.
Sinyal.
Sol sinyal lambanız arızalıdır. Lütfen kontrol ediniz.
Burada sol sinyal arızası olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda burada da e, işaret olarak veriyor. Şu anda sol sinyalimiz arızalı.
Farımızı da açıyoruz.
Bunu öğreniyoruz. Şu anda farımızda da arıza verdirdik. Evet. Far arıza verdi.
Farlarınız arızalıdır.
Evet.
Lütfen kontrol ediniz.
Far arızası vardır. Bu şekilde de. Aynı zamanda farlarımız açıldığında biz ekran ışığımızı hafif kararttık. Bunu ayarlar menüsünden istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bakın şimdi farı kapattığımızda ekran ışığı yükseldi.
Şimdi diğer sinyali geçelim.
Şimdi e, sağ sinyal arızası verecek aracımız. Şu anda
Sol ve sağ sinyal lambalarınız arızalıdır. Lütfen kontrol ediniz.
hem sol hem sağ arızalı olduğunu belirtiyor. Bunu da bizi sesli olarak da uyarıyor. Şimdi gündüz farı için arıza verdirdik. Gündüz farımızı açtık biz.
Gündüz sürüş farı ve farlarınız arızalıdır. Lütfen kontrol ediniz.
Evet, far ve gündüz farlarının arızalı olduğunu e, burada ünlem işaretiyle birlikte sesli olarak uyarı veriyor.
Normale döndürelim.
Şimdi şimdi e, arızaları gidereceğiz. Tabii biz burada arıza verdirirken e, basit bir yöntem olarak kablolarını çıkarttık. Şimdi tekrardan,
Farlarınız arızalıdır. Lütfen kontrol ediniz.
evet, şu anda far arızası olduğunu belirtiyor. Arızalarımız giderildi mi?
Arızalarımız ileride ama tabii ki arabayı yeniden başlatmak lazım.
Tabii.
Kontağı kapatmamız lazım.
Aynen. Şimdi arızaları giderdiğimiz için arabamızı stop ediyoruz.
Hız
Kontağımızı şimdi açıyoruz tekrardan.
Hoş geldiniz. Aracı çalıştırmak için lütfen frene basarak start stop butonuna basınız.
Evet, aracımızı çalıştırabiliriz yine. Şimdi e, harekete geçeceğiz. Ama ondan öncesinde Birkaç ekran daha göstermek istiyoruz.
Lütfen can güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız. Lütfen can güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Emniyet kemerini takalım.
Evet.
Lütfen can güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız. Lütfen can güvenliğiniz için emniyet kemerinizi
Motor arızası var.
Evet.
takınız. Motor arıza ışığınız yanmıştır. Arıza kodunu ekrana gönderilmiştir. Lütfen kontrol ediniz.
Evet. Ee, arıza araçta ciddi anlamda gerçekten arıza olduğu için bu arızalara veriyor.
Göster istiyorsan gelsinler.
Yani şu şekilde aracımızda e, arıza olduğu için.
Engel arızası vardı.
Ee, şimdi şöyle yeni görselleri de göstermek istiyoruz. Özellikle ilk e, demo göstergemizde açtık ki bu gösterge e, bu sistemi tasarlayan, yazan arkadaşımız için çok büyük bir önem taşımakta. Bunu da ekranımızda kullanacağız. Fakat bu şekilde daha modern, daha güzel görsellerimiz de ekranlarımızda mevcut. Mesela bu e, göstergemizde geri vitese taktığımızda,
Bir saniye. Azıcık öne ilerleyeyim.
evet,
Geri vites alıyorum.
geri vitese takıyoruz. Geri vitese taktığımızda,
Şu an geri viteste yaklaşıyorum.
evet, park sensörümüz devreye giriyor.
yüz elli santimetre. yüz elli santimetre. yüz santimetre. yetmiş santimetre. altmış santimetre. on santimetre.
Evet.
on santimetre.
Hem, hem görsel olarak hem sesli olarak
Durunuz. Durunuz. Durunuz.
park sensörümüz de bu şekilde uyarı veriyor.
Durunuz.
Ee, bir hareket etsek.
Hareket edelim.
Evet.
Aynı zamanda hareket ederken on kilometre geçiş kapı açacağız.
Evet, şimdi yürürken kapımız açıldı.
Sürücü kapısı açık kalmıştır. Lütfen kontrol ediniz.
Evet, bu şekilde kapı açıldığında da yine sesli uyarı ve görsel uyarı veriyor.
O daha sonra tasarlanacak tabi.
Evet, şu anda burada kapının açık, açık kaldığını görsel olarak gösteriyor. Şimdi aynı zamanda bir de hareket halindeyken emniyet kemerimizi çıkarttığımızı da göstereceğiz. Tabii şu anda trafikte olduğumuz için ışıkları geçmeyi bekliyoruz.
Kilometre, bir kilometre, yüz metre olmuş.
Burada trip verileri güncellendi. Toplam kilometre verileri güncellendi. Şimdi emniyet kemerimizi hareket halindeyken çıkarttık.
Lütfen can güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız. Lütfen can güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Evet, bu şekilde emniyet kemeri uyarısı veriyor. Emniyet kemerinizi takınız ışığı yanıyor.
Lütfen can güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Evet, şu anda halen kemerimiz
Lütfen can güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
takılı değil. Evet. Şu anda biraz da hızlanalım istedik.
Hız limitimizi ayarladık mı?
Hız limitini ayarlayalım. Burada basit bir menümüz var. Hız limitimiz elli ile ayarlandı.
Sesleri kapatabiliyoruz.
Aynı zamanda burada ayar menüsünde uyarı seslerimizi de kapatabiliyoruz. Fakat biz şu anda hepsini açtık. Burada ekran parlaklığı, hepsini ayarlayabiliyoruz. Şu anda
otuz kilometre elliye geçelim.
evet.
Hız limitinizi geçtiniz.
Evet. Ayarlamış olduğumuz elli kilometre hızı geçtiğimiz takdirde bizi sesli olarak uyarıyor. Aynı zamanda e, bilgi ekranında da hız limitini geçtiğiniz uyarısı yazıyor.
Hız limitinizi geçtiniz.
Denediğimiz araç arkadaşımızın kendi aracı Fiat Doblo.
Sürücü kapısı açık kalmıştır. Lütfen kontrol ediniz.
Evet, bu şekilde tüm kapılarımıza e, bu sistem entegredir. Arka kapıyı açtık şimdi.
Arka sol kapı açık kalmıştır. Lütfen kontrol ediniz.
Evet. Bunun haricinde motor suyu sıcaklığımız yetmiş altı derece oldu.
Aynı zamanda motor suyu sıcaklığını söylüyor. Benzin az olduğu zaman söylüyor.
Evet, motor motor suyu sıcaklığı kritik seviyelere çıktığında sesli uyarı da veriyor.
doksan beş derece. doksan beş derece üzeri.
doksan beş derece olarak ayarladık. Biz doksan beş derece ve üstüne e, sesli uyarı olarak veriyor.
Benzin yüzde onun altına düştüğü zaman az diyor.
Benzin seviyemiz yüzde on seviyesinin altına düştüğünde e, bizi uyarıyor ki sesli olarak yakıtsız kalmayalım.
yüzde beşte de yakıt dolumu gerekiyor.
yüzde beş oranına düştüğünde de yakıt dolumu gerektiğini e, söylüyor şu anda.
Farlarımızı açayım mı?
Farları açalım. Evet, farları açtık. Burada park ve far e, gösterge uyarı işaretleri çıktı. Aynı zamanda ekranımızın parlaklık seviyesi de düştü.
Ee, uzunları yakayım mı?
Evet, uzunları yaktığımızda işaretimiz çıkıyor. Kısalar kapanıp uzun.
Evet, burada şimdi e, sisler yandı.
Arkaya da yakın.
Aynı zamanda arka sis yandı. Şu anda bu yağ ve e, akü şarj lambamız sürekli yanıyor. E, onun henüz test aşamasında olduğumuz için
Hız limitinizi geçtiniz.
test aşamasında olduğumuz için onun e, bağlantılarını henüz gerçekleştirmedik. Çok basit bir bağlantı olduğu için en sona bıraktık onu açıkçası. Şu anda trip verimiz. Aynı zamanda e, burada saatimiz de mevcut. Toplam kilometremiz. Motor suyu sıcaklığı seksen bir derece oldu. Şu şekilde diğer ekranımıza geçiş yaptık.
Burası seksen bir. Benim kadran doksan. Tabii fark var arada. O normal.
Şimdi analog kadranlarda e, hızı aslında net ölçmüyor.
Analoglarda.
Bizim burada aldığımız e, veri ise direkt ana beyinden aldığımız hız verisi ki doğru olan hız budur. Evet. Şimdi geri döneceğiz.
Bilmiyorum.
Evet. Test videomuz bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz.